Marmaris'te İYİ Parti'ye katılımlar gerçekleşti. İYİ Parti İlçe Başkanlığı olarak İlçe Başkanı Ali Toksoy ve yönetim kurulundan oluşan heyet Orhaniye, Selimiye ve Bozburun mahallerini ziyaret etti. Mahalle ziyaretlerinde İYİ Parti'ye üye olan vatandaşlara rozetlerini Başkan Ali Toksoy taktı. Ziyaretler sonrasında İlçe Başkanı Ali Toksoy yapılan ziyaretler esnasında gördükleri ilgiden memnun olduklarını belirtmiş, sıkıntı yaşayan emekli, işçi, esnaf, ev hanımı herkesin tek bir hedefinin olduğunu, tek adam rejiminden kurtularak güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmemizin halk tarafından istenmesinin de kendilerini mutlu ettiğini bildirmiştir. Son olarak ziyaretlerine bundan sonra da diğer mahalleler ile devam edeceklerini belirten Başkan Toksoy, çalmadık kapı, uğranmadık mahalle bırakmayıp iyi bir Türkiye için planlarımızı, projelerimizi anlatıp halkımızın oylarına talip olacağız. Başkan Toksoy ve partililer, Bozburun mahallesinde eski dönem belediye başkanlarından Kerim Uysal'ı ziyaret etti. Uysal ziyaretten memnuniyetini belirtti.